Keşe keşe boş keşe.
O ağacı soğut. Delik. Devam devam. Su sıkmaya devam. Şu bulunduğumuz yeri de ıslatın. Bulunduğunuz yeri. Heh.
Tamam burada bu tarafa kayıyor.
Söndürdük ki.
Buraya su boşaltalım. O için için yanar.
Tamam. Neyse orayı sonuçta söndür.
Kimyasal olduğu için için.
Bilal, şuraya da vur gitsin ya.
Ama soğutma yaptık ön tarafını.
Delikanlı.
Evet komutanım.
Şu tarafa doğru bir takip et bakalım. Tehlike var mı?
Komutanım öbür tarafı ben soğuttum.
Uzuyor mu? Uzuyor.
Diğer tarafta yok değil mi?
Tamam, şu çocuğun olduğu yere doğru at bakalım abi. Bak şu kül olan yerlere. He. Hemen önündeki ağaca. He he he.
Şu kütüğün üstüne yapsanıza ya. Bilal. Şu kütük içinde hala yanıyor ya.
He.
Abi sen oradan bize bir yol versene.
Ulan çekilsene abi sen müsaade.
Bir keşif şeyi gönderelim oraya. Bu tarafı da soğut iyice delikanlı. Bak şu tarafa sıçramasın. Soğutalım iyice.
Yarın o bundan sıçrar.
Soğut.
Ya bu tarafa girmeyecek. Kesindir burası.
Ha ha ha. Oradaki ağacı da, oradaki ağacı da soğutalım iyice. Delikanlı.
Evet komutanım.
Ha.
Evet komutanım.
Şu yukarı doğru çık. Kayalıkların altını gördün mü?
Evet komutanım.
Heh, oradaki durumu bana bir haber ver. Heh.
Anlaşıldı komutanım.
Daha gelmez yani.
Yetişmez.
Gidiyor diyor, yukarı gidiyor diyor.
Aşağı gelmezler ya. Eğer yol varsa gelirler. Yoksa gelmezler.
Yukarı mı gidiyor diyor.
Ha.
Toprağa gidiyor.
Gazma küre getirmişler.
Atlaması için kayalık var. Biz aşağıdan oraya itfaiye ile müdahale olamıyoruz. Yukarı yani aşağı doğru gelirse söndürürüz de Gerezini'ye doğru gelirse problem.
Arif İnan Bağlar muhtarıyım. Şimdi bizim bölgede yangın çıkmış. Biz yangın söndürmeye gitmiş. Kozamatran tarafında. Herhalde ama çöp nedeniyle yangın çıkmış. Biz bir kısmı söndürdük, bir kısmı kalmış. Köy hizmetle gelmiş. İki tane kevçe gelmiş, kreder gelmiş. Biz müdahale ediyor ama herhalde bitmemiş. Askeriye gelmiş, köy hizmet gelmiş. Biz müdahale ediyoruz ama biz bilmiyoruz ki herhalde çöp tarafında gelmiş. Çöpü döküyor oraya. Orada da yangın olmuş. Biz bilmiyoruz kim yakmış, onu bilmiyoruz.
Ya şurada te ya ya. Ma.
Yardım olmak gel.
Au ba me.
Aa.
Şok. Hasan. Le ba ni na. Şoka ki le ba ha ba mi la. Şu ko be ki sha.
Asfalt yani çeku aç.
Ben Orman İşletme Müdürü Celil Özkan. Dün saat 14 itibariyle bir yangın ihbarını aldık. Yangın ihbarı aldıktan sonra yarım saat içerisinde yangına müdahale ettik. İlk ekibimiz yarım saat içerisinde müdahale etti. Yangın Şemdinli ilçesi Bağlarköy mevkisinde 223, 224, 225 nolu bölmelerde seyretmiş. Ekiplerimiz 20 kişilik bir ekip, Orman İşletme Müdürlüğü ekibi ve 20 kişilik askeri birlik ve 20 kişilik de köy mükellefleri olmak üzere toplam 3 ekip dün saat 14.30 itibariyle bugün saat 10'a kadar yangınla mücadele ederek yangın kontrol altına alınarak tamamen söndürülmüş durumda. Şu anda soğutma çalışmalarımız da bitti. Bölgede bir ekibimizi gözlemci olarak bırakıyoruz şu anda tepede. Yangını kontrol etmek üzere eğer olası bir yangın daha çıkarsa müdahale etmek için. Şu anda yangının çıkış sebebi henüz tespit edemedik yani. Niçin çıktı? Acaba aşırı ısınmadan mı veya cam parçalarından mı çıktı? Şu anda tespit edemedik. Soruşturmamız devam ediyor. Teknik elemanlarımız konuyla ilgili geniş çaplı araştırma yapıyorlar. Yangının seyri ise genelde örtü yangını şeklinde gerçekleşmiş. Toplam 2 hektarlık yaklaşık olarak 2 hektarlık bir alanda yangın seyretmiş ve şu anda yangın tamamen kontrol altına alınmıştır. Teşekkür ederim.